Gençlik ve Spor Bakanlığı tarafından 248 milyon TL bütçe ile Samsun'da yapılan, aynı yerde toplu olarak bulunan en büyük yurt olma özelliğini taşıyan 5224 öğrenci kapasiteli KYK yurdunun bir kısmı yakında hizmete girecek. Gençlik ve Spor Bakanlığı Kredi ve Yurtlar Kurumu 12 blok halinde toplam 113.186 metrekare alan üzerine inşa ediliyor. 19 Mayıs Üniversitesi Kurupelit Kampüsü'ne inşa edilen yurtta 8 adet yurt bloğu, 2 adet sosyal tesis bloğu, 2 adet çok amaçlı salon, 246 araçlık otopark ve 2 adet de açık spor sahası yer alacak. Aynı yerde toplu olarak bulunan en büyük yurt olma özelliğini taşıyan KYK yurdunun 2 bloğu yakında kapılarını öğrencilere açacak. OMÜ Rektörü Profesör Doktor Yavuz Ünal ve Gençlik ve Spor İl Müdürü Feyzullah Dereci ile birlikte yurt inşaatında incelemelerde bulunan Samsun Valisi Doçent Doktor Zülkif Dağlı şunları söyledi.
Evet, burası 5220 kişi öğrenciyi kapsayan bir yurdumuz bildiğimiz gibi. Şu anda inşaat çok hızlı bir şekilde devam ediyor. İlk etapta 2200 öğrenci kalmak üzere binalarımızı teslim almayı planlıyoruz. Şu anda buna dönük çalışmalar iyice hızlandı. İki tane bloğumuzda iç işler hemen hemen tamamlandı. Dışarıyla ilgili bağlantılar, elektrikle ilgili, yolla ilgili konuları şu anda takip ediliyor. Ve çok yakın bir zamanda iki tane bloğumuzu devreye sokacağız. Öğrencilerimiz burada kalmaya başlayacak. Genel itibariyle çalışmalar seyrinde devam ediyor. Müteahhidimiz de bizim talebimiz üzerine çalışmalarını hızlandırdı. Ve onlar da bu işi bir an önce bitirmek üzere gayretlerini gösteriyorlar. Teşekkür ediyoruz. İnşallah burayı yakın bir zamanda iki bloğumuzu, en azından 2200 öğrencimizi kapsayan iki bloğumuzu öğrencilerimize açmış olacağız. Burası devasa bir yurt. 5224 öğrencilik. Gerçekten sosyal donatılarıyla modern bir yurdumuz. Her odada 4 kişi, 4 tane öğrencimiz kalacak. Yanında da yine suite odalar benzeri öğrencilerimiz derse çalışabileceği bir bölüm var aynı odanın içerisinde. Bu manada gerçekten son sistem, modern bir yurdumuz şu anda bitmeye doğru şu anda ilerliyor.